Bir ayrı soru. Körelmiş istidatların inkişafı ölmüş kalplerde ihya edilebilir mi? Mümkünse yolu nasıldır? İstidatlar bazen körelir. Fakat istidadın körelmesi, köreldikten sonra ağzı açılmayan alat-ı edevat gibi değildir. Açılan, işleyen, aynı kıvamı kazanan alat-ı edevat gibidir. Kalp de ölebilir. Kalp latife-i Rabbaniye. Kalp bir üniversite ise kendisine bağlı fakülteler vardır. Bu fakülteler de sır gibi, kafa gibi, ahfa gibi şeylerdir. Bunlar da sönebilirler. Hatta belki her gün bunlar birkaç defa söner, Allah yine yakar. Kalpte bizim öyle duygular vardır ki bunlar bir kerecik olsun Allah'ın meşru saymadığı bir tabloya bakınca hemen sönüverir bunlar. Fosforlu taşların ışıktan aldığı şeyi bir miktar karanlıkta aksettirdikten sonra sönmeleri tamamen gecenin karanlığına gömülmeleri gibi, aynen öyle de insanda öyle latifeler vardır ki uzun zaman karanlığa dayanamaz, bütün ziyasını kaybeder. Fakat yine o türlü tesbih taneleri gibi bir aralık ışığa çıkarsan az bir ışık obsurbe etse yine karanlıkta hemen onu aksettirir. Onun için kalbin ölmesi de insanın ölmesi gibi değildir. Yani ölür de mort olur, bir daha dirilmez değildir. Ölür yine dirilir. Nebiler ölü gönülleri ihya etmek için gelmişlerdir. Efendimiz zuhur ettiği zaman Hazreti Ömer dahil çokların gönlü ölü idi. Cismaniyetleri vardı. Fahri Kainat Efendimizin potasında kıvama getirilince bu ölü gönüller ihya edildi. Latifeler, körelmiş latifeler öyle inkişaf ettirildi ki, Hazreti Ömer gibi kimse bir iki gün gibi kısa bir zamanda Cibril-i Emin'in yanında yerini alıverdi. Öylesine bir arşiye çiziverdi. Develerle güreş tutan Hattaboğlu, mazlumun başını beynini patlatan Hattaboğlu, karıncaya basmaz, karınca basmaz efendi haline geliverdi kısa zamanda. Onun için bu meselenin bir yönü. Yani bu yönünde şunu belleyelim. İnsanın gönlünün, kalbinin ölmesi, latifelerinin sönmesi, ebedi ölen ve sönen kimseler gibi değildir. Ölür de dirilir bunlar. Bir tanenin öldürdüğü latife vardır bizde. Bir tek yalanın söndürdüğü bir ışık menbaı vardır içimizde. O yalanı söylediğiniz zaman Allah korusun o latife çalışmaz, ölüdür o gün.
Onu ihya etmek için bazen yirmi dört saat, bazen kırk sekiz saat gerektir. Siz tecrübe etseniz hissedeceksiniz bunları. Bazen on dakikalık fena şeyi düşünme, yani hayalen fasık olma. Hayalen, fiilen değil. Ne eliniz ne diliniz karışmamıştır bu işe. Hayaliniz fısık tablosu içinde bir kısım çizgilere mevzu olmuştur. yirmi dört saat iç aleminizde sizin aydınlığınızı keser bu. yirmi dört saat kalbinizde bir ölünün yattığını ve kokusunun burnunuza geldiğini duyar gibi olursunuz, iç müşahedeye sahip iseniz. Yani kendinizi dinliyorsanız duyarsınız bunu. Fakat sonra bakarsınız yavaş yavaş cankeş olmuş o varlık yeniden dirilmeye başladı. Sanki siz o masiyeti hiç işlememiş, hayalen fıska girmemiş gibi yine o pervaz ediyor, hiçbir şey olmamış gibi uçuyor görürsünüz. Kendinizi dinliyorsanız bunlara şahit olursunuz. Tabi bu avam, benim gibi avam seviyesinden ve zaviyesinden. Ehlullah'tan bunları gerektiği gibi dinleyemedik, nasip olmadı. Herhalde onlardan dinlense hakkal yakınına mazhar o zevat bunları rengarenk anlatacaklar bizlere. Bir yönüyle talihli, bir yönüyle de talihsiz kimseleriz bizler. Zira gönül hayatına ait bu meseleleri benden dinleme talihsizliğine düşersiniz siz de. Bu işin bir yönü, bunu böyle bilelim. İkinci mesele şudur. Mümkün mertebe kalbi hayatı ve ruhi hayatı söndürmemeye dikkat edeceğiz. Batmamak için lazım gelen şeyleri yapacağız. Madem içimizdeki bir kısım latifeleri bir kelime, bir tane, bir habbe, bir öpme, bir bakma batırıyor, Allah muhafaza buyursun. O dakika içinde ölmüş o duygularla, sönmüş o latifelerle Rabbin huzuruna gitme ihtimali de vardır. Ben onları ihya imkanını bulamadan, mürde gönlüme hayat nefhedemeden ya yuvarlanır gidersem Allah korusun, dilim tutulur. Onun için çok dikkat etmek lazım. Batmamak lazım. Allah korusun hayalimize bir fısk, bir fücur musallat olur. Gece ve gündüz bizi meşgul ederse hemen ona sırt çevirmeli, Cenab-ı Hakk'a teveccüh etmeli. Çünkü söndürür o, duygularımızı söndürür. Onun içimizde bir boşluk meydana, bir kurt gibi kalbimizi delmek suretiyle bir boşluk meydana getirmesine fırsat ve imkan verilmemeli. Düzgün yaşamalı. Mamafi. İnsan elinde olmayarak bu türlü saplanmalar, düşmeler, baş aşağı gelmelerden sonra hemen kalkıp Allah'a istiğfar etmelidir. Sahih hadis, Buhari ve Müslim'in omuzladığı bir hadiste şunu görüyoruz. Kulum günah işlediği zaman Rabbi inni eznebtu faghfirli. Rabbim günah işledim, mağfiret et. Cenab-ı Hak buyurur, kulum günah işledi, kendisini mağfiret edecek birisinin bulunduğunu beni kabul etti. Ben mağfiret ettim onu.
Bir daha kalkar işler, Rabbi inni eznebtu feğfirli. Ya Rabbi yine günah işledim, yine ben karşına çıktım, mücrim, mağfiret ettim. Yine işler, yine mağfiret ettim. Kulum dağlar azamet ve cesametinde, günahlarla benim karşıma gelsen, istiğfar etsen ben seni mağfiret edeceğim buyurur. Onun için hemen bir zelle ve bir sürçmeyi müteakip, arada hiç vakit zaman bırakmadan, fevt etmeden, Estağfirullah demeli, Rabbe teveccüh etmeli. Onu yine orada rahmetiyle hazır bulacaksınız. Rabbi inni zalemtu faghfirli feğferele. Hazreti Musa ve ona icabet gibi, Rabbim nefsime zulmettim, beni mağfiret buyur, Cenab-ı Hak da mağfiret eder. Allahümme mağfir lena. Allahümme mağfir zunubena, Allahümme estur uyubena, Allahümme eslih ahvalena.